Aman ormancım, canım ormancı. Şarkı oku. Köyümüze
Babanın bir çiftliği var. Çiftliğinde meloları var. <laughs> Diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Bak ağzını kapatıyorum, ağzını. Sus. Tamam mı? Gülme, sus. <laughs> Gülme. Melo, biraz sohbet edebilir miyiz? Niye? Niye niye? Sana o, o müşteri ne dedi sana? Müşteri diyor ki abi elimi uzatsam papağan elimi yer mi? <laughs> Be. <laughs> Oh. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane. Oh. <laughs> Melo, ne oldu? <laughs> Melo. Bugün bir müşteri geldi dükkana. Melo gidiyordu. Çocuk dedi ki abi bu oyuncaklar nerede satılıyor? Ben de dedim ki oyuncak değil o gerçek. Ciddi mi dedi, kafesine yaklaştı. Melo gülmeye başlayınca çocuk herhalde besmele çekmeyi de bilmiyor. Euzu besmele diyor. <laughs> Melo, birbirimize bakacağız. Kim gülmezse eğer yarışmayı o kazanacak. Bir. Dur dur Melo dur. Bir, iki, üç başla. <laughs> Ay Allah'ım, öpeyim bebeğim. Oh. Düşeceksin, düşeceksin. <laughs> Salak. Ben sana düşeceksin dedim. <laughs>
<laughs> Ya, ya. Bağırma. Bağırma. Aa Melo!
Ah. <laughs> Niye ısırıyorsun lan beni? He? Niye ısırıyorsun beni aşkım? Aa. Yapma bir daha. Melo, bak dünkü adam geliyor bak. <laughs> Bir tane adam var geliyor Melo'nun kafesine çubuk sokuyor. Melo da onu gördüğü zaman kaçıyor. <laughs> Aleykümselam abi. Babam. Aa. <laughs> Hayır. Hayır. Melo tut, tutsan ısıracaksın he. İnsafsız. Tamam. Hayır. Babam. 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 Aşkım. Melo hem baba diyorsun hem ısırıyorsun he.
Kavgaları bir taraftan devam ederken bir taraftan da yukarıdan kendi içlerinden ifade ettikleri Cumhurbaşkanı adayı, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı karar verici egemen güçler tarafından belirlenecektir diye açıklama yapan C H P yöneticilerinin aslında ifadeleri bu konuda nasıl bir zorlama ittifak içerisinde olunduğunu göstermesi.
Melo, bu müşterinin telefonu, Allah iyiliğini versin değil mi? O ekranın hali ne?
Çikolata keyfi yapacaksın da çikolata kalmadı ki. Neyse.
Normal doktorlar tamamen dönmüş, ameliyatla ilgili hiçbir etki kalmamıştır. Kısaca liposuction ameliyatı sorunlu olan bölgenin yağını alarak inceltilme operasyonudur. Ortalama üç ila altı ay içerisinde çok güzel bir bedene kavuşur.
Şş. Her gün bir kulaklık, her gün bir kulaklık, bıktım ya. Bırak şunu. Melo. Bırak. Melo. Melo. Eyvah eyvah ya. Melo. Bırak şunu. Bak hala geliyor. Bık bık.
Özgürlük vakti geldi. Ama ben onu havaya atmayacağım. Elime bırakacağım. Kendisinin gitmesini bekleyeceğim. Zilli. Hadi. Hadi. Hadi her yer doğa bak. Her yer ağaç. Bir sürü arkadaşım var. Hadi. Hadi. Hadi Zilli. Buraya böyle. Hadi. Aykut gitmiyor.
Gitmiyor abi.
<laughs> Gitmedi.
Gitmiyor.
Gitme.
İstemiyor abi.
Gitmediyse o zaman sen de gel hadi bizimle yaşa.
Biraz daha büyümesi lazım.
O zaman bizimle yaşasın Aykut.
Evet abi.
Hadi. Dön arkana. Arkana dön. Ali babam. Babam. Baba. Oo. Melo serinledin ha. Vallahi serinledi. Ne oldu? Zilli. Kocaman eşek oldun hala elimden yiyorsun ha. Kocaman eşek kadar oldun hala elimden yiyorsun. Al. Ne?
Eyvah, eyvah, eyvah. Keko kımıldama.
Kulağına dikkat et. Melo, bir ayağını öpebilir miyim? <laughs> Yeter daha uzatma, güldük bitti. Bir güldün mü uzatıyorsun da uzatıyorsun ha. Sus. <laughs> Bak buraya para bırakacağım. Hangisini istersen alabilirsin. Bugün patron zengin. Yavaş o iki yüzü bırak. Zilli buraya gel. Buraya gel, o iki yüzü ver, koparırsın. Yapma. Tamam hadi gülebilirsin. <laughs> Ben sana hiç kızmadım ki. Şımarık. Şımarık. Oh, tabii canım. Tabii. Al iç biraz. Yavaş yanacaksın.
Ee? Aa! Oh mu? Ne oldu Melo? Senin o baba diyen ağzını yiyeceğim şimdi bak. Gel bakayım. Gel gel. Önce bir böyle öpeceğim. Sonra bir böyle öpeceğim. Sonra da böyle. Böyle. <laughs> Arkadaşlar Z raporlarını aldım. Bilgisayarları kapattım. Kapıları da kapattım. Ama Melo beni bırakmıyor. Ben eve gideceğim. Melo. Ağlıyor ağlıyor. Ben gideceğim zaman ağlıyor. O nasıl bir ses Melo? <laughs> Aşkım sabah sabah görüşürüz, tamam mı? Muah! En ballı Melo. Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortada şu. <laughs> Ben söyleyemedim ki. Bak bana. Şş, sen bitlendin mi ey? Melo. Bitlendin mi Melo? <laughs> Sus tamam. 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 Bitti, tamam. Oo, Melo çok akıllı. <laughs> Bitti Melo. Bitti Melo.